Hocam, sahiplik sıfatlarını konuşma esnasında niye hızlıca aklımıza getiremiyoruz? Neydi sahiplik sıfatları? My, your, his, her, its, our, your, their. Peki hocam, neden hızlı bir şekilde aklımıza gelmiyor? Çünkü arkadaşlar bütün örnekler I, my, you, your üzerinden. Nasıl pratik yapacağız? What is my name? Benim adım ne? What is your name? Senin adın ne? What is his name? Onun adı ne? What is her name? Onun adı ne? What is its name? Onun adı ne? What are our names? Bizim isimlerimiz nedir? What are your names? Sizin isimleriniz nedir? What are their names? Onların isimleri nedir? Arkadaşlar bunu tekerleme gibi sürekli yaptığınızda iş nereye varacak biliyor musunuz? What's my name? What's your name? What's his name? What's her name? What's his name? What are names? What's your names? What are their names? Buraya varacak arkadaşlar.